Yani onu kesmesi, içmesi, ikramı vesaire. Bilmiyorum, kılıç kesiyor mu abi, ne yaptın? Sen de elini sağlam tutuyorsun. Müziği biraz düşürebilir miyiz? Kesmiyor değil mi? Yıllardan beri kesmez zaten. Yani onun bileğiyle zaten kesmez. Değil mi? Evet ama kardeşimiz bir şeyler yapacak gibi gözüküyor damat bey. Evet. Sanıyorum iş halloldu. Şimdi pastamızı kesiyoruz efendim. Sevgili Merve ve Ersin çiftimizin pastalarını kestiler. İkramlarımızı yapıyoruz.
Kapalı. Bir o yana bir bu yana.
Evet, pastamız kesildi efendim. Birazdan ikramlar yapılacaktır. Şimdi nikah merasimi için hazırlıklarımız yapılıyor.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, değerli konuklar, Sayın Vekilimizi bekliyoruz. Onun geldiği an itibariyle nikah akdine geçeceğiz. Sayın Vekilimiz de şu anda yolda geliyor. Belki de gelmek üzere. Çiftlerimizi alalım ve kısa bir davul zurna yapalım. Davul zurnadan sonra da nikah akdine geçmiş olacağız. Evet, davul zurnamız hazır mı? Zamanı değerlendirmek adına davul zurnamızı sahneye alabilir miyiz? Evet, davul zurna ekibini alabilir miyiz? Davul zurnayı. Evet. Hacı Başkanım.
Yok hayır, iki çıkış var ya.
Nerede oturacak yeri yok ya.